Tabii sanayi bölgelerimizdeki yatırımlar çok değerli yatırımlar. Direkt olarak organize sanayi bölgelerinde bu tür söndürme kabiliyeti olan araçların konuşlanması büyük önem taşıyor. Hepimize hayırlı olmasını diliyorum bu aracın.
Yaklaşık olarak herhalde 3-4 seneden beri bu bizim hayalimizdi. Hem bölgemizin hem de yakın çevremizin söndürme gücünü oldukça kuvvetlendireceği bir ekipmana sahip olduk. Büyükşehir Belediye'mizle yaptığımız bu işbirliğinde hakikaten aşama aşama her noktası başarıyla gerçekleşti.
Köpük Kulesi'ni bugün hizmete aldık. Bizim için yangınlara erken müdahale, hızlı müdahale son derece önemli. Yangının ilk 5 dakika ve 7 dakikasında müdahale ettiğiniz zaman hem can kayıplarını hem mal kayıplarını en aza indirirsiniz. Bu anlamda da son derece önemli bir aracı bugün teslim aldık.